Hepinize merhabalar. Ve bugün sizlerle birlikte P E S iki bin on oynayacağız arkadaşlar. Hemen şuradan oyunu açalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Ve bu oyun arkadaşlar ben konsolla oynuyorum. Ee, konsolum olduğundan dolayı hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar konsol. Oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar e, maçımıza başlıyoruz. V S nokta com diyelim. Strip <clears throat> olsun. Team Select. Şurayı seçeyim. Fransa olsun. Evet, Fransa'ya karşı e, şey arkadaşlar. Barcelona. Barcelona benim Fransa e, bilgisayar. Şimdi arkadaşlar e, stadyumu ayarlayalım. Ya da gameplay'imizi. Aynen. Şimdi arkadaşlar e, şuradan Şimdi arkadaşlar e, Messi'yi şöyle ortaya almak istiyorum. Ee, İbrahimovic'i şöyle sağ kanada almak istiyorum. Henry'yi de şöyle karşılarına koymak istiyorum. Ya da dur bir dakika, S S olsun. Henry'yi yine bir alalım. Aramızdan geçerler yoksa arkadaşlar. Ee, Iniesta'yı ay mi Iniye X e, X'e tamam. Iniesta'yı şöyle arkadaşlar alalım. Tamam. Şimdi Turya'yı şöyle alalım. Şuraya e, Abiel şöyle gelsin şuraya. Abi de almış. Tamam neyse. Şimdi Daniel Alves'i şöyle Alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, ready diyorum. Evet arkadaşlar, bunu istiyoruz. Bir dakika ya. He, şimdi anladım. Evet. üç diyelim. Ve game planımı, planımıza da hazırladık. Şimdi arkadaşlar oyuna geçiyoruz. Evet. Evet, maç başlıyor. Ben bu arada sahneye geçtim. Çünkü arkadaşlar uzun sürüyor. Evet, başladı. Ortayı yapıyorum. Ah be. Adam benden aldı. Git abicim. Arkadaşlar bu arada daha iyi oyunu yeni yükledim. Ee, şey arkadaşlar, oyunu daha yeni yüklediğim için e, şey oynamasını pek alışkın değilim yani. Konsolla ben çok oyun oynarım ama dört değil. <laughs> Taça çıktı. Atalım. Ben de o. Ben de o top. At. Kafa vurduk. Hadi. Hadi Henry. Koş, koş, koş. Vur. Vur. Hayır. Pas. Uf. Hoca orada fol var. Tamam neyse. Vur. Gol. Goldü. Goldü arkadaşlar. Yanlış yere vurmayı yanlış yere vurdum ya.
Adam gidiyor arkadaşlar. Tut defansımızı açtı. Hop. Biz de uzaklaştırdık. Pas attım. Henry koş. Çok yavaş Henry ya. Vur. Hayır ya. Aa, nereden çıktı? Hoca çıkmamıştı ki. İzleyelim. Başka adama geçtim. üç. Evet işte bu. Evet. Adamları geç. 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 Pas. Ya pas. Ya abi pas atamıyorum ben. Adam önüme geçiyor. Sinir oluyorum. Adama çarpmasın. Ay bir daha al. Messi'de. Fransa şu anda arkadaşlar e, Barcelona'ya karşı, ben Barcelona'yım. Uf. Hop tuttuk. Şimdi arkadaşlar şöyle pasımı atıyorum. Vurdum. Geçin ileri. Abicim, abicim ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur ya, ne olur. Ne olur. Arkadaşlar hiçbirimiz atamadık. İkinci yere geçiyorum. Üç diyelim. Evet. Başladı. Ben gidiyorum. Ay. Fransa da güzel oynuyor yalnız. Paris Saint Germain hele. Gol! Gol attı adam ya. Arkadaşlar ben ne yapayım şimdi? Olmuş tak. Tamam neyse. üç diyelim, pasımızı atalım. Maça başlıyoruz. Kardeşim teker teker adam geçiyorum ya. Teker. Dışarı attı yalnız adam. Arkadaşlar ben meğersem Galatasaray'ı tutarım. Ama yani demo olduğumdan dolayı Galatasaray falan yok. Evet, evet. Vur! Hayır ya. Ama ben tuşları bilmiyorum.
Ben tuşları bilmiyorum arkadaşlar. Hele de konsol tuşlarını. Adam engelle. Ayak koy. Ayak koyun beyler, ayak. İki. Atamadı. Biz de tuttuk. Vur şöyle. Adamsın, değilsin. Bizden misin, değilsin. Hoca faul yok. Hoca sakın kırmızı kart vereyim deme. O sarı kartı. Evet, izliyoruz görüntüleri. Adam bir nevi kendini e, şey arkadaşlar kendini yatak gibi yere sarmış. Bu nedir ya? Kendimizi düşürme tuşu yok mu? Düşürelim. Biz de öyle gel. Beyler beyler hadi ya. Arkadaşlar yalnız oyun efsane, grafikler efsane ama kaybediyoruz ya. Pas pas. Hop. Abidal değil o. Kim o ya? Abi. Ribery. Pas. Pas. Pas kardeşim pas. Hoca ağla. Ağla hoca. Git. Git Allah'ını seversen. Arkadaşlar yalnız giti e, güt diye okudum. Güt. Güt güt güt. Aa, yumurtam sıcak. Sakın. Çok az farkla kaleden gitti. Arkadaşlar. Neydi? He. Ben arkadaşlar e, güt diye okudum yani. Onu küfür hemen sanmayın. Git diyeceğime güt dedim. Adamsın, adamsın. Git, vur şuna, vur. Ya yeter. Niye vurmuyorsunuz? Hop. İki tane adama da faul yaptım. <laughs> İki tane adama da faul yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi. <laughs> Kaybediyoruz. Bu bizim suçumuz değil, oyunun suçu. Sadece konsolla oynanılıyor. Şaka şaka. Şeyle o. Klavyeyle de, de oynanılıyor da ben klavye tercih etmiyorum. PES'te hele. Ve maç bitti. Yenemedik. Bugünlük bu kadar. Daha fazla video istiyorsanız PES e, like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay. Görüşürüz.